Kırıkkale'de davulla zurnayla düğün yapmak yasaklandı. Ö S S ve O K S'ye hazırlanan öğrencilerin dikkatini dağıtmamak için alınan karar aileleri sevindirirken davulcuları kızdırdı.
Kırıkkaleli davulcular bugünlerde dertte çünkü en çok para kazanacakları bir dönemde valilik kararıyla davul ve zurnalar susturuldu. Valiliğin sokaklarda bir süre sükuneti sağlamaya yönelik önleminin gerekçesi Ö S S ve O K S sınavları. Sınavlara hazırlanan öğrencilerin gürültüden etkilenmemesi için geçen yıl olduğu gibi bu yılda yasak kararı alındı.
Sınavlarda genelde hep dikkatimiz dağılıyor soru okurken falan ne yüksek ses çıktığı zaman, ses olmadığı zaman daha iyi motivasyon olur.
Ya zaten çok zor bir sınava hazırlanıyoruz. Bir anlık bir ses insanın dikkatini dağılmasına sebep oluyor. O da sınavının kötü geçmesine sebep oluyor. Kesinlikle yerinde bir karar olduğunu düşünüyorum.
Karar sınavlara hazırlanan öğrenciler ve ailelerini sevindirdi.
Böyle tür yasaklar çocuklarımızı hem derslerinden alıkoymuyor, iyi oluyor. Kafaları dağılmıyor. Çünkü ders çok önemli bizim için. Bir ay e, idare etsin artık şey halkımız.
Davulcular cephesinde ise çaresizlikle karışık tepki var. Çünkü onlar sadece yaz aylarında düğünlerin yoğun olduğu dönemde ekmek parası kazanmaya çalışıyor ve koca bir yılı bu kazançlarıyla geçirmeye çalışıyorlar.
Bir günde imtihanı biz mi kıyanı karıştırıyor da o kıyanın önünde e, kağıdı var. Kavasını ona veriyor zaten. Bize mi veriyor davulu zurnayı nenesin?
Onlara göre sokakta gürültü yapan sadece kendileri değil. Madem öyle, yaklaşan seçime yönelik propaganda döneminde seçim otobüsleri ve mitinglere karşı da benzer uygulamanın yapılması gerekir diyenler de var.
Bu sene de seçim dolayısıyla e, propaganda nasıl olsa var. Sayın Valimizin bu por, e, propagandanın arasında bu yasağı da kaldırmasından rica ediyor.
Bu yasak tartışmasında hayatlarının tamamını etkileyecek bir sınava hazırlanan öğrencilerin de evlerine ekmek parası götürmeye çalışan davulcu ve zurnacıların da haklı tarafları var gibi görünüyor. Buna rağmen valiliğin kararı kesin. Yasak on sekiz Haziran'a kadar devam edecek.
Yüz